Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Evet, G F S öğle güncellemesiyle karşınızdayız. Arkadaşlar on bir Şubat iki bin yirmi üç. Evet, ülkemiz soğuk havalar etkili olmaya devam ediyor arkadaşlar. E, şu anda görüyorsunuz mor renk. E, hala ülkemizde ve ayın on beşinde yirmi soğuk hava dalgası daha görebiliriz. Evet, şöyle önümüzdeki günlere bakalım arkadaşlar. Ayın, e, soğuk hava devam ederken ayın on beşinde yeni bir dalga daha görebiliriz. E, bu sefer özellikle Karadeniz, Doğu ve Güneydoğu Anadolu arkadaşlar deprem bölgesine dikkat diyelim. Oralarda yoğun kar ihtimali, e, orada soğuk hava kuvvetli olabilir. Ayın on beşinden sonra, ancak ayın yirmi üçünden sonra belki bir serin, e, ılımanlaşma olabilir. Evet, inşallah arkadaşlar ayın, e, yirmi şöyle yirmisinden sonra bir yavaş yavaş sıcak hava dalgaları göreceğiz gibi görünüyor. Ülkemiz genelinde bayağı bir bahar havası etkili olacak gibi görüntüsü var arkadaşlar. Şubat'ın şöyle yirmi ikisine yirmi üçünden sonuna kadar, sonuna doğru şöyle, e, hatırı sayılı bir evvelallah ısınma göreceğiz gibi görünüyor deprem için. Deprem bölgeleri içinde e, inşallah arkadaşlar bu rahat olacaktır oradaki vatandaşlarımız için de. Ama biraz daha şöyle soğuk gidecek gibi, e, görünüyor. Şöyle nereden baksak arkadaşlar mesela on iki, on, on dört, on beş, evet. Evet, yirmisine kadar arkadaşlar soğuk olabilir. yirmisinden bir kar geçişi olabilir. E, yirmi biri, yirmi ikisi yine ılıman, yirmi üç, yirmi dört arkadaşlar. yirmi dört, yirmi beşten sonra inşallah daha da, e, hatta yirmi altısına, yirmi beşine, yirmi altısı gibi daha da ılıman bir hava, e, görülebilir. Özellikle yurdumuzun arkadaşlar birçok kesiminde inşallah sarı renkler görünüyor. Güzel ılık hava ihtimali, e, şu anda Şubat'ın sonunda belirmiş durumda. Evet, yağış durumuna da bakalım. Evet, önümüzdeki çarşamba arkadaşlar Karadeniz özellikle kar yağışları görülebilir. Şöyle Avrupa'dan gelen yağışlara bakalım. Arkadaşlar ardından inşallah Türkiye'ye geçeceğiz ve ay, özellikle Şubat ayının arkadaşlar son günlerinde, e, yavaş yavaş Avrupa'dan şöyle gelen yağışlar <clears throat> oldukça, e, etkili olabilir arkadaşlar. Avrupa'dan gelen sistemler, bu da yavaş yavaş ülkemizin artık öyle arkadaşlar bahar havasına inşallah gireceğini gösteriyor. Evet, ülkemize yavaş yavaş geçelim istiyorsanız arkadaşlar. Şöyle kısaca bakalım ki. Evet, şu anda pazar günü arkadaşlar, pazar akşamı hafif geçişler olabilir. Ardından şöyle çarşamba günü gibi salı gecesi ve çarşamba <coughs> Karadeniz'de yoğun kar yağışları olabilir. Perşembe de olabilir.
Ve Doğu Anadolu'nun kuzeyi arkadaşlar, İç Anadolu'nun kuzeyinde de e, <clears throat> kar yağışları görülebilir. Ardından e, ayın on dokuzu gibi arkadaşlar yeni bir e, yağışlı hava dalgası daha görülebilir ki ayın on dokuzundaki sonraki sistem evet, biraz daha şöyle doğuya ilerleyebilir. Ay zaten yirmi üçünden sonra arkadaşlar artık e, öyle bayağı havalarında e, bahar havasına ulaşması inşallah bekleniyor. Şu an yirmisinden <clears throat> itibaren arkadaşlar yirmisinden sonra e, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı oldukça e, iyi bir bahar havaları inşallah bekleniyor. Evet, hissedilen sıcaklığa da bakalım. Arkadaşlar şöyle hissedilen sıcaklığa bakalım ki kısaca. Evet, deprem bölgesine dikkat diyelim arkadaşlar bir kez daha, deprem bölgesinde oldukça soğuk günler, geceler devam ediyor. Batı'da biraz daha erken ısınma olabilir. Arkadaşlar Marmara'da biraz daha erken ısınmalar görülebilir. Yani şöyle yirmisinden sonra artık batıda evvelallah havaların ılıma alışması bekleniyor. yirmi üçü yirmi dördünden itibaren, yirmi ikisi yirmi üçünden itibaren arkadaşlar batıda artık tamamen bahar havası evvelallah görülebilir ki yirmi derece ve üzeri bile görülebilir. Yani Şubat'ın son günleri arkadaşlar yirmi altısı yirmi yedisi gibi öyle yirmi dereceler tekrar görülebilir. Görüyorsunuz artık sarı renk. Şubat'ın sonuna da evvelallah arkadaşlar Şubat'ın sonuna doğru ülkemizde görülüyor ki inşallah yavaş yavaş artık bahar havaları etkili olacağını gösteriyor. Evet, hissedilen sıcaklığa şöyle Avrupa'da da bakalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ilk önce Avrupa ısınır. Oradan biz genelde böyledir. Evet, yani ilk başta bu Avrupa'dan ısındığı görülüyor arkadaşlar. Özel Orta, Orta Avrupa, Balkanlar. Ardından biz evvelallah bayağı bir ısınacağız gibi görünüyor. İlkbahar havaları inşallah arkadaşlar ayın yirmi üçünden, yirmi ikisi, yirmi üçünden itibaren geliyor. Öyle görün, e, bir görüntü var. Evet, e, detayları inşallah aktaracağız arkadaşlar. Önümüzdeki çarşamba bir soğuk hava atlattıktan sonra ayın yirmisi gibi böyle ufak bir e, soğuk hava dalgası, bir yağışlı hava dalgası daha geçebilir. E, ardından arkadaşlar öyle bayağı ciddi anlamda ayın yirmi ikisinden itibaren bahar havalarına inşallah kavuşuyoruz. Öyle görünüyor. Evet, e, detaylar böyle de arkadaşlar. İnşallah son gelişmelerle karşınızda olacağız. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Hoşça